Bu kedinin en iyi arkadaşı şaşırtıcı bir şekilde bir kertenkeledir. Her gün kedi başını kertenkelenin dikenli derisine sürter ve kertenkele bu sevgi gösterisini asla reddetmez. Başlangıçta kadının sadece kedi olarak bir evcil hayvanı vardı. Ancak yoğun iş programı nedeniyle onunla fazla zaman geçiremiyordu. Yalnız kalan kedi kısa sürede depresyona girdi. Bu yüzden kadın ona bir arkadaş bulmaya karar verdi. Kedi, kertenkeleyi gördüğü anda ona anında ısındı. Her gün kertenkele yemek yerken kedi yakında oturuyordu. Kedi çok daha büyüktü ve kadın, kaza ile kertenkeleyi incitebileceğinden endişeliydi. Daha soğuk günlerde kedinin kertenkeleyle birlikte ısınmak için kertenkele kafesine girdiği bile olurdu. Kertenkele bunu umursamazdı ve genellikle rahatlamak için kedinin karnına tırmanırdı. Hatta kadının dokunmasından ziyade kedinin yanında olmayı tercih ediyordu. Önceden ihmal ettiğini fark eden kadın, ikisiyle de daha fazla vakit geçirmek için bilinçli bir çaba gösterdi. Şimdi bu alışılmadık türler arası dostluk, hayatının en iç ısıtan parçası haline geldi.